K T Ü'nün bahar şenliklerini nasıl buldunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya geçen seneki arkadaşlarımdan, daha önceki senelerdeki arkadaşlarımdan öğrendiğim kadarıyla güzeldi. Ya güzelmiş en azından. Ee, beklediğimden daha güzel buldum diyebilirim.
Ya aslında ben bu kadar seveceğimi düşünmemiştim. Müziklerin keyfini çıkarıyorum. E, hava da kötü olur diye düşünmüştük ama şu an güzel gidiyor. E, çok şükür yağmura tutulmadık. Güzel ya, beğendik. Bakalım neler olacak daha.
E, Şu an dördüncü sınıfım. E, Daha önce pek şenlik göremedim bu okulda. En son bir hamsi, ham, pardon, hamsi diyorum. Hamsi şenliği hatırlıyorum. Ondan başka da hiç öyle şarkılı bir şenlik hatırlamıyorum. Arkadaşlar yine gayet güzel söylüyor ama diğer üniversitelerden gördüğüm kadarıyla ünlü grupların gelmesi daha çok isterdim. Ama bunlarla eğitilmeye çalışıyoruz yani.
Bence güzel. Öğrenciler için bu gibi aktivitelerin olması, insanların sosyalleşmesi için gayet uygun etkinlikler. Havada biraz bozuktu ama şu an güneş <laughs> geliyor. Güzel yani, bahar için gayet uygun.